Herkese merhaba arkadaşlar, ben EmreCan. Bugün sizlerle Minecraft modlu Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şeyle oynuyorum. Texture Pack'imden girdim oyuna. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm maden yapacağız biz. Güzel bir maden girişi bulalım biz. Tabii şu domuzu da katledelim. Orada mal mal gezme dostum. Bir canım kaldı, üzgünüm. Duyduğunuz size lav sesi geliyor. Oo, maden. Mi? Sadece copper var sanırım. Copper da hiç yok da nedir? Deyip alalım. Öyle alalım. İnternetim yine kötü, o yüzden modlu survival çekiyorum bu arada. Şu copper'ları da alalım biz. Şunu da şöyle kapatalım ve bunları önümüze koyabiliriz. Neden aynı FPS'im düşüyor, bu konuyla ilgili tek bir fikrim yok. Hah, tamam.
Ben videoyu hemen durduruyorum. Geri geleceğim FPS olunca. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu da ne? Ben maden bulup geri geleceğim. Evet, güzel bir maden bulup. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda 40 FPS sabit alıyorum, Allah'a çok şükür. Şimdi bulduğum madenleri göstereyim. Bu kadar maden bu. Bu kadar odun topladım. Şimdi pulverizer'ımızı yapabiliriz. Pulverizer. Ha. Reinforced. Ha. Basic. 4 demir, cam, tin, gear. Yani demir ısıtmam lazım. Demir, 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 demir. Nerede lan demirler? Ha, burada. Şu 26 taneden şunun da yarısını alırsa bu kadar demir ısıtalım. Bir tane de kömür etecektir. Şu bug nedir anlamadım. Bir dahaki videoya kadar düzeltmiş olurum onu. Bir tane daha alalım. Bu arada benim size tanıtımını yaptığım Battle Furnace modu burada da var. Cobblestone'lar fazla geldiği için atmıştım. Burada 1.64'lük varmış o. Yani ben iki kere eve git git gel yaptım envanterimi boşaltmak için arkadaşlar. 3 tane. Şunu da alalım. Bu da ısınsın. O onu ısıtacaktır. Şimdi tin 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 hanım. Bir tane de tin lazım.
Hemen şuradan bunu istemiyorum. Hemen şuna ısıtalım. Bu da yavaşlama diyor. Resorting değil. Reinforced Basic. Cam, demir, tin gear. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bize 4 tane tin lazım ama. Tin, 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 hanım. 2, 3. Yetecektir bu. Gider misin? Bu chunkları gösteriyor. Şurayla şunun arası bir chunk falan öyle. Tamamdır. Hemen tin gear'ımızı yapalım. Ha bu arada sen gelse. Kır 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 kır. Crafting station yapacakmışız. Basic. Cam 4 köşeye demir. Buradan camlarımızı alalım. Tamamdır. Machine frame hazır. Şimdi copper gear, copper ve bir 4 copper, 1 demir, 8 copper, 1 demir, altın, kızıltaş. Şu an. Copper, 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 copper. 8 tane copper alalım biz. Sonra bir altın şurada 8 copper. 2 tane, 2 tane altın, 2 tane alalım şimdi biz. Burada da altınlar pişe dursun. Biz de yatalım. Arkadaşlar videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama neden FPS'im düşüyor benim?
İki çanka düşürdük. Neden ben düşük FPS alıyorum? Ha, düzeliyor. Tamam. Burada yandaki chest'ten itemları da görebiliyorsunuz. Sen Şenur 2 redstone gelsin. Yine videoyu durduracak, üzgünüm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi 50 FPS sabit alıyorum. Redstone coil. Redstone radiation coil ya da. Şöyle bir, şöyle, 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 şöyle. Bir tane. Bunun dışında piston, iki çakmak taşı. Şimdi git eşek gibi çakmak taşı al. Hiç çakıl taşına rastlamadım. Arkadaşlar affedin beni. Alt tarafı iki tane taşı, çakmak taşı alacağım. Bir çakmak taşı, iki tane. Yok. Bir, iki. Tamam. Slash game mode 0. Hemen şöyle piston yapacağız. Tabii onun için yine demir lazım. Ve bizim de demirlerimiz bitti. Şu an bir demir ısıtalım. Hemen piston için 4 tane cobblestone envanterimizde var. 3 tane de odun, o da var. Redstone üstteydi. Bir tane de redstone. Redstone altı. Demir üstte. Sonra cobblestone'lar şöyle. Odunlarımız da şöyle. Tamam, piston hazır. Şu anda daha yapılacak bir şey kalmadı. Şunlar şöyle, şu böyle, bu böyle. İki köşesine de copper gear. Sesim bir az geliyorsa üzgünüm.
Şöyle koyalım biz pulverizer'ı. Şimdi Steam Dynamo'muzu yapalım. Steam Dynamo. 3 copper, 8, 11 copper, 12 oldu. 11 copper eşittir 2 kömürlük enerji. 19 copper koyalım biz bunu böyle. Alta toprak ve kırık taşlarımızı koyalım. Şimdi bakalım. Silver. Silver, silver, silver. Silver. Bir silver alalım. Bir tane de kömür. 3 tane demir alalım. Çünkü Steam Dynamo'yu çalıştırmak için su gerekiyor bildiğiniz üzere. Şu elimizdeki aşağıya gidip gidelim. Orada dark coal mu var lan? Vallahi mu olmasın da. Yok ben ya. Chunklar yüklenmediği için öyle gördüm sanırım. Oo, çok şekil savunma yapıyorum. Block it. Block it. GG. Biraz daha demire ihtiyacım var. Of, kafayı yiyeceğim. Bir şöyle belki daha fazlası gerekir diye 5 tane ısıtalım. Biz bunu yapabiliriz şimdi. Tabi redstone almadık. Beyinli olsun. Silver iki köşeye de redstone. Tamamdır. Tabi yetmedi buna bu. Biz de buradan ısıtmaya devam edeceğiz. Hemen yapalım. İki copper gear'ı.
Şöyle iki tane copper gelir. Copper, kızıltaş. O demirleri fazladan ısıtmışız o zaman. Yok aslında fazladan değil, şöyle şöyle şöyle. İki tane kızıltaş lazım ama. Yok şöyle olacaktı. Bunlar buraya gelecek sanırım. Bakalım. Ve şuraya da redstone gelecek ve steam dynamomuz hazır. Ha, tamam. Şimdi biz bunun içine hemen kömür koyalım. Şimdi gidip su toplayacağız hemen. Tabii suyu almamız için bize gereken bir kova var. Sen eve biraz uzaksın. Ben sınırsız su kaynağı yapayım. Evet. Ve siz de ikide bir eve gelmeyin. Şöyle hemen yok oraya şey koyacağız. Nereye koyabiliriz sınırsız su kaynağını? Ha bak şurası olabilir. Bir tane daha su. Tamamdır. Şuradan şöyle dolduralım. 4 kova ya da 3 kova da bunun az sınırı sanırım. Ben bakayım, 4. kovayı da koyarsam yetecektir diye düşünüyorum. Şimdi hemen şuradaki copper'ları alalım. Hayır. Bu. Bak bakın ısıtmaya başladılar hemen. Bize tabi biraz daha demir lazım. 1, 2, 3, 4, 5 tane demir lazım. Neden demir lazım diye soracaksınız. Görürsünüz birazdan. Şöyle 7 tane ısıtalım bari.
Zaten bundan sonra da bölümü bitireceğim. Neden demir aldığımı gösterdikten sonra. Tabii chest lazım. Biz de bari o sırada şuradan 8 tane alalım. Hopper yapacağız arkadaşlar. Hopper. Biz de o sırada odun zırhımızı yapalım. Odun zırhı. Wooden chest plate. Wooden helmet. Wooden boots. Wooden panty. Evet efendim. Şimdi giyelim biz bunu. Bakın bu bir. Bu bir. Bu yarım. Bu da yarım veriyor. Ve biz artık odun çocuğuz. Tap. Tap. Evet. 5 tane demirle ısınmıştır diye tahmin ediyorum. Evet, ısınmış. Şöyle şöyle şöyle. Allah'ım benim lütfen. He, bu arada zincir yapılabiliyor oyunda. Tap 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 tap. Ve şuraya da tap. Huni. Hopper huni. Bence çok büyük bir fark yok. Neden bağlanmadı? Ha, oraya doğru bağlanmış. Kazma yapalım o zaman. Demirden bir tane. Neden başımın üstünü kırdım? Görürsünüz. Görürsünüz. Evet, şöyle. Bakalım şimdi oluyor mu? Evet, alıyor yavaş yavaş. Tabii bize en fazla demir de lazım. Şöyle demir de koyalım biz bunun için tabii ki. Şunu şöyle koyalım. Evet, 1.64'lük demir cepheyi daha alabilirsin dostum. Biliyorum. Gördüğünüz üzere. Ama bundan da pulverizer coal çıkıyor. Çok güzel. Çok tatlı, çok şık.
Hemen şöyle şöyle. Şuraya bunu koyacağım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı. Hoşçakalın. Esen kalın.